Kudüs-ü Şerif'i idare edecek olan İmam Mehdi'dir.
İnşallah.
Dolayısıyla yok senin, yok şunun, yok bunun falan diye bir konu yok. Mehdi zaten İsrail'in devlet olarak kabul ettiği bir kişi.
Evet. İnşallah.
Yani ben dedim devlet mi üstte, Mehdi mi üstte dedim, Mehdi üstte dediler. Yani devletin kendisi o zaten dediler.
Maşallah.
Biz ona uyduk mu devlet olmuş oluyor zaten. Devlete uymuş oluyoruz dediler. O zaman tamam işte.
İnşallah.
Bütün Kudüs-ü Şerif'in idaresi Mehdi'ye ait olduğuna göre bütün mesele kökünden hallolmuş oluyor zaten.
İnşallah.
Hristiyanlar da, Müslümanlar da herkes orada özgürce ibadet edecek demektir.
İnşallah.
İnşallah.
Toplu halde dua ediyorlar.
Gerçek İsrail Devleti'nin Mehdi tarafından kurulacağını söyleyen ve onu bekleyen çok fazla Musevi var. Siz biliyorsunuz inşallah.
Tabii.
Şu an için gitmiyorlar İsrail'e.
Tabii bu devlet değil diyorlar yani. Devlet ancak Moşiyah, Mehdi geldiğinde diyorlar. Bizzat kendi şahsı zaten devlettir diyorlar.
İnşallah.
Yani inşallah.
Onu da İsrail dışından bekliyorlar. İsrail'in dışından bekliyorlar.
İsrail'in dışında tabii Tevrat'ta öyle geçiyor.
Evet, inşallah.
Onu Roma'nın kapılarında arayın diyor. Roma o zamanlar İstanbul.
Evet.
O devrin Roma'sı İstanbul.
İnşallah.
Başkent Roma diye biliniyordu burası. Dolayısıyla İstanbul'un kapılarında arayın diyor.
İnşallah.
Artık Topkapı'da mı? Efendim Edirne Kapı'da mı?
İnşallah.
Veyahut başka bir yerde mi? Allah bilir.
İnşallah. İsrail'de toplu halde dua ediyorlar Moşiyah için.
Tabii Moşiyah'ın gelmesi. Doğru yapıyorlar.
Bu yıl Netanyahu'nun bir açıklaması olmuştu. İsrail hükümetini, devletini Talmud'a göre yöneteceğiz diye. Talmud da zaten çıkış tarihinden itibaren Mehdi'yi anlatıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Tevrat'a tam uyarlarsa gerçek Tevrat'a konu kalmaz.
İnşallah. Ayrıca İran Anayasası'nın ilk maddesi de bu anayasa Mehdi çıkana kadar geçerlidir. Dünyanın her yerinde.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyor anayasa. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci madde diyor ki bu anayasa İmam Mehdi çıkıncaya kadar geçerlidir. İkinci madde İmam Mehdi çıktığında diyor, bütün yönetim ona aittir diyor.
Evet.
Yani İran'da Mehdi'yi devletin kendisi olarak kabul ediyor. Yani Mehdi zaten devlettir diyor. Yani biz o ne derse ona uyarız diyorlar. O zaman tamam işte ne bekliyorsunuz? Bak İsrail de aynısını söylüyor. Siz de aynısını söylüyorsunuz. O zaman arayın. Arayın onu bulacaksınız diyor. Bak Tevrat'ta da söylüyor. İsa da diyor elinde diyor onun su testisi var diyor.
O su testisi taşıyan adamı siz takip edin diyor.
Evet.
Doğru yolu bulmuş olursunuz diyor. Onun gittiği yere gidin siz de diyor.
Eyvallah.
Nereye giderse, hangi eve giderse siz de o eve gidin diyor. Daha ne deriz işte. Su testisi, Aquarius mu deniyor şey? Kova burcu yani. Evet.